Sıcak bir gelişmeyle devam edelim bültenimize. Hong Kong'da yangın çıktı değerli izleyenler. Şu dakikalarda görüntüler ekranlarınıza geliyor. E, İskelede çıkan yangın apartmana sıçradı. Apartmanın şu dakikalarda cayır cayır yandığını görüyoruz ve dört kişi hayatını kaybetti değerli izleyenler. Hong Kong'da belirttiğimiz üzere çıktı o yangın. İskelede çıkan yangın apartmana sıçradı dakikalar önce. E, tabii o dört kişi dediğimiz gibi hayatını kaybetti. Alevlere teslim olmuş bir şekilde apartmanın görüntülerini ekranlarınıza getiriyoruz ve halen yanmaya da devam ediyor. Tabii çok sayıda ekip sevk edildi diyebiliriz o noktaya. Ekiplerin de çalışması devam edecektir. Dakikalar önce e, Hong Kong'da belirttiğimiz üzere çıktı ve dört kişi hayatını kaybetti. İskelede çıkan yangın apartmana sıçradı. Değerli izleyenler, şu dakikalarda ekranlarınıza getiriyoruz bizler görüntüleri. İskelede çıkan yangın belirttiğimiz üzere apartman, apartmana sıçradı. Cayır cayır yanıyor diyebiliriz apartman. Şu dakikalarda dört kişi hayatını kaybetti. Simsiyah dumanların o noktada gökyüzüne yükseldiğini görebiliyoruz bizler. Ee, alevlerin de aslında aydınlattığını, geceye aydınlattığını görebiliyoruz. Hong Kong'da yangın çıktı belirttiğimiz üzere dört kişi hayatını kaybetti. İskelede çıkan yangın apartmana sıçradı ve apartman şu dakikalarda cayır cayır yanıyor değerli izleyenler. dört kişi hayatını kaybetti. Tabii sıcak bir gelişme ilerleyen dakikalarda netlik kazanacaktır tüm bilgiler. Hong Kong'dan belirttiğimiz gibi görüntüler geliyor ekranlarınıza. dört kişi belirttiğimiz üzere e, hayatını kaybetti. Neden çıktı, nasıl çıktı yangın? Tabii buna dair elimizde henüz net bir bilgi yok ama ilerleyen dakikalarda bu da netlik kazanacaktır. Sadece görüntüyü ekranlarınıza getiriyoruz. Görüntüde okuyabildiğimiz kadarıyla e, apartmanın tamamının alevlere teslim olduğunu, simsiyah dumanların gökyüzüne yükseldiğini ekranlarınıza getiriyoruz. Dört kişi belirttiğimiz üzere hayatını kaybetti ne yazık ki. İskelede çıkan yangın apartmana sıçradı, bir anda alevler büyüdü. E, apartmana sıçradı ve apartman alev topuna döndü. Şu dakikalarda cayır cayır yanıyor. Hong Kong'daki yangında dört kişi hayatını kaybetti.
Evet, Hong Kong'dan geliyor belirttiğimiz üzere yang, e, görüntüler. İskelede yangın çıktı. Alevler kısa süre içerisinde büyüdü ve apartmana sıçradı. Apartman aniden alev topuna döndü değerli izleyenler. Dört kişi hayatını kaybetti. Yangın neden çıktı? Nasıl çıktı?